Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber A Y T matematik hakkında konuşacağız. Geçen günlerde zaten fen hakkında bir video yayınlamıştım. Onu da izlemediyseniz şurada bir yerlerden izleyebilirsiniz. Öncelikle mekanı biraz tanıtayım. Biraz farklı olsun istedim. iki iki buçuk aydır aynı yerde ders çalışıyorsunuz. Ben de aşağı yukarı aynı yerde video çekiyorum. Köye gelmiştik. Biraz farklı deniz görün, kum görün, doğayı görün diye biraz farklı video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle A Y T matematikten ziyade genel olarak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar var, yüzde beşlik kısım bu. Hani bu ne diyor deyip videoyu kapatacak. Belki hiç ders çalışmıyor. Ya bırakmış tamamen, o kısımda işim yok benim zaten. yüzde yirmilik bir kısım var. Gayet güzel dersini çalışıyor. Ee, ve hani benim dediklerimden kendine uygun olanları alıyor. Başka arkadaşlardan kendine uygun olanları alıyor. Güzelce harmanlayıp dersini çalışıyor. Hiç sıkıntı yok. Ama yüzde yetmiş beşlik kısım var. Hani biraz ortada kısım, muallaktaki kısım. Yani ders çalışmakla çalışmamak arasında gidiyor. Hani bazen böyle üç dört gün boyunca güzel çalışıyor, sonra bırakıyor falan. Havai fişek gibi bir anda patlıyor, sönüyor. Ama yüzde yirmilik kısım sokak lambası gibi aslında geceyi aydınlatıyor. O yüzden olabildiğince ders çalışmalarda sokak lambası olun. Mesela benim şimdi size anlatacağım rutini, matematik rutinini iki günde bir otuz gün boyunca uygulamaya çalışın. Ya havai fişek değil de sokak lambası gibi olun. Şimdi matematikte e, konusunu bitirmeyen arkadaşlarım ve konusunu bitiren olarak ikiye ayıracağım sizi. E, konusunu bitirmeyen arkadaşlarıma ilk önereceğim şey konu çalışmaları. Ama konu çalışınca şöyle değil ya. Fende mesela hani ben fizikte, kimyada, biyolojide oturunca on dakikalık videoyu iki x'e izlememe rağmen on beş yirmi dakikada falan bitirebiliyordum. Çünkü notlar alıyordum sürekli ve durdurup notlarımı aldığım için zaman geçiyordu. Ama A Y T matematikte böyle değil ki. Hani neyi not alacaksın sen? İşlemleri mi not alacaksın? Sen bazı önemli formülleri ve hani önemli notları not alacaksın. Ama ondan ziyade soru çözüm videoları izlemen gerekiyor. Soruların nasıl yaklaşıldığını görmen gerekiyor. Yani hani sen bir soru çözüm videosu izleyip üç konu anlatım videosu izliyorsan A Y T matematikte yanlış yapıyorsun. Yanlış yoldasın. Yolu ufaktan değiştirmen gerekiyor. O yüzden olabildiğince fazla soru tipi görmeye çalışın. E, konusunu bitirmeyen arkadaşlarım. Tabii konusunu bitiren arkadaşlarım da aynı şekilde. Onun dışında e, konularınızın yüzde yetmişini bitirince, yüzde seksenini bitirince e, A Y T matematik denemesi çözmeye başlayabilirsiniz. Ve e, aşağıda açıklama kısmında hangi derslerde diziler, logaritma ve trigonometri e, kazanım testleri var. M E B yeni yayınladı ve çok güzel sorular var içinde. Onu indirebilirsiniz. Onları da e, konunuz bittikçe çözebilirsiniz. Şimdi konusunu bitiren arkadaşlarımla biraz daha farklı konuşacağım. E, nasıl farklı konuşacağım? Farklı şeyler söyleyeceğim. Mesela şöyle. Bu zamana kadar çözdüğünüz denemeleri ve test kitaplarını bir alın karşınıza bakın. Ya bu zamana kadar ne çözmüşüm? Hani bir bakın, eskiyi yad edin, tamam mı? Ondan sonra e, yapamadığınız soruları A Y T matematikte görün. İşaretleyin, tekrardan bakın. Günlük on tane, on beş tane yapamadığınız soruyu çözün. yirmi dakikanızı alsın, otuz dakikanızı, kırk dakikanızı bilmiyorum. Ama günlük on tane baksanız otuz günde üç yüz tane yapamadığınız soru tipini görürsünüz. Yani yapa-, farklı soru tipleri görmek önemli. Bir de yapamadığınız soru tiplerinin tekrardan üstünden geçmek, onları unutmamak da önemli. O yüzden ilk yapmanız gereken şey yapamadığınız soruları tekrar etmek. İkinci şey, Kazanım testlerine bakmak. Diziler, logaritma ve trigonometri aşağıda M E B çok güzel sorular yayınladı. Demin dediğim gibi onları kesinlikle çözün. Diğer M E B kazanım testlerini tamamen size bırakıyorum. Onları e, tekrar amaçlı isterseniz çözebilirsiniz. Ama test kitaplarınızdan da çözebilirsiniz tekrar etmek amacıyla. O tamamen size kalmış. Ondan sonra bir beş on dakika dinlenin. Tabii hani ya robot değiliz. Biraz dinlenmemiz de gerekiyor. Ondan sonra bir tane A Y T matematik denemesi. Bu A Y T matematik denemesini bence bir saat on beş dakika sürsün ve Ee, çok da fazla abartmayın. Fazla zaman vermeyin. Çok da az vermeyin. bir saat on beş dakika ideal. Gerçek A Y T'de de bir saat on beş dakikada fene verirsin. iki buçuk saat. Yarım saatte kontrol amaçlı üç saat tamamlamış olursun. Sonra A Y T denemesini çözüp yanlışlarımızı kesinlikle öğrendikten sonra bir ara vermemiz gerekiyor. Ama bu ara böyle hani dinlenme arası değil, yine ders çalışma arası. Ama biraz daha sözel dersleri, yani kimya belki, T Y T kimyada bazı konular, biyoloji özellikle sayısal arkadaşlarım için, e, söz, e, sosyal mesela ve eşit ağırlıkçı arkadaşlarım için edebiyat, e, sözelci arkadaşlarım için tarih gibi hani biraz daha sözel derslere bir iki saat e, zaman verip biraz daha beynimizi sözelle yorup ondan sonra bir tane de A Y T matematik denemesi e, çözmenizi ben size tavsiye ederim. Günlük e, iki günde bir bu rutini uygulamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar size. Ve e, otuz günde otuz tane A Y T matematik denemesi çözmüş olacaksınız. üç yüz dört yüz tane yapamadığınız soruyu tekrar etmiş olacaksınız. M E B kazanım testlerini çoğu kitapta olmayan çok güzel sorular içeren e, M E B kazanım testlerini çözmüş olacaksınız. Çok faydalı bir rutin olacağını düşünüyorum. Hani şu, şöyle yapsak daha güzel olur mu diyeceğiniz veya önerilerinizi yorumlarda belirtin. Sorularınızı da yine aynı şekilde elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Faydalı bir tartışma ortamı yaratalım yorumlar kısmında. Benim genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.
Arkadaşlar, bu sınavı vazgeçmeyenlerin kazanacağını siz benden daha iyi biliyorsunuz. Elinizden geldiğince otuz gün boyunca e, olabildiğince ders çalışmalarınıza özen gösterin. otuz gün sonra zaten her şey bitmiş olacak. Lütfen.